Selam millet, ben Baran. Flash Supergirl müzikal bölümü incelemesi. Of, her şey müzikle daha güzel oluyor değil mi Barry Allen? Değil mi Barry Allen'ın annesi Nora Allen? Bu bölümü bana açıklayın. Bu bölüm nasıl müzikle daha güzel oluyor? Olmuyor değil mi? Şimdi müzikal bir zevk meselesidir. Amerikalıların çoğu müzikali sever. Müzikal onlar da önemli bir kültüre sahiptir. İşte Broadway olsun, o olsun, bu olsun. Fakat <laughs> ne yazık ki müzikal özellikle ülkemizde hani Grease haricinde pek bilinen bir şey değildir. Ben de açıkçası Grease, West Side Story ve We Will Rock You haricinde müzikal izlemedim bugüne kadar. Çünkü sevmiyorum müzikal. Bu bölümde bana göre harcanmış bir bölüm. Neden harcanmış? Ulan Flash'la Supergirl'ü yan yana getiriyorsun değil mi? Hani bir şey yapacaksın. Hani iki baba karakter bir araya geliyor. Martian Manhunter da geliyor. Mon-El de geliyor işin üzerine. Vay be diyorsun, ulan neler olacak acaba? Hiçbir şey olmuyor. Müzikal açısından da bana göre kötü bir bölümdü. Çünkü tamam hani insanlar şarkı söyleyebiliyor. Gerçekten iki dizinin de kadrosunda bulunanlar, hatta CW içerisinde bulunan bütün oyuncular şarkı söyleyebilme yeteneğine sahip. Zaten şarkı söyleyebilmek genelde dünyadaki oyuncuların en temel özelliklerinden biridir. Çünkü aldıkları eğitim bunu gerektirir. Tamam, bizde, bizim ülkemizde bir oyuncu şarkı söylüyorsa çok büyük bir olay. Çünkü ya oyuncuların yarısı ya manken ya şarkıcı falan. O oralardan geliyorlar. Şarkıcı derken bu arada şarkıcıların şarkı söylemesi normal karşılanabilir de ülkedeki şarkıcıların albüm yapabiliyor olması bile bir mucizeyken, yani anladınız ne demek istediğimi. Ama abi sorun şu. Müzikal bölümü yaparsın, mükemmel olur. Mesela That 70s Show'un zamanında yaptığı bir müzikal bölümü vardı. Hatta bir de değil, her sezon vardı neredeyse. Bir tanesi de The Who'nun vokali Roger gelmişti falan filan. İnanılmaz iyiydi o. Ondan sonra Grease'e, daha doğrusu dalga geçmek değil de Grease'e gönderme yaptıkları bir bölüm vardı. Ashton Kutcher'ın inanılmaz John Travolta taklidi falan filan. Hani onlar güzel bölümlerdi. İyiydi onlar. Çünkü yani konseptin içerisinde sırıtmıyorlardı. Bu bölüm müzikal olarak da şey, hani müzikal nedir? Olayların müzikle anlatılmasıdır değil mi? Kompozisyon içerisinde müziğin yer almasıdır. Burada kompozisyon içerisinde müzik hikayeye ne kattı söyledikleri şarkılar, ettikleri danslar? Bana açıklayın abi. Hikayeye bizim salakların yaptığı danslar, müzikler, söyledikleri şarkılar ne kattı? Hiçbir şey katmadı. Bakın Supergirl ile Flash'ın inanılmaz bir dinamiği var. Grant Gustin'le oynayan hatun adı neydi Supergirl'ü? Unuttum. <laughs> Ama o ikisinin çok iyi bir kimyası var. İkisinin baş başa oldukları sahneler çok güzeldi. Ama o kadar. Gerçekten bölüm içerisinde söylenen şarkıların hiçbir artısı yoktu. Yani hikayeye katkı olarak. Ha, niye yaptılar bunu? Iris'le bir muhabbeti çok uzamıştı Flash'ta. Mon-El'le Supergirl muhabbeti çok uzamıştı Supergirl'de. İşte onları böyle hani toplayalım da bir resetleyelim, temiz sayfa açalım gibi düşündük. Yani benim düşüncem o yönde. Onlar da öyle düşünmüştür.
Zaten pardon bu şey vardı. O salak dizinin adı neydi? Glee. Ha. Bildiğiniz gibi şeyde Supergirl'de, Flash'ta, Glee'de oyunculardı. Beraber sahneleri yoktu da hani kadroda yer alıyorlardı. Sürekli şarkı söylüyorlardı. O zaten hani o muhabbetten beri bir müzikal bölümü yapma istekleri var. Zaten diğer oyuncuların da şarkı söylemesi, özellikle Malcolm Merlyn oynayan John Goodman inanılmaz iyi bir şarkıcı. Daha önce birçok dizide şarkı söylerken gördük kendisi. Hatta Broadway şovlarında gördük. Kendi stand-up'ında gördük. Stand-up denmez de tek kişilik şovunda gördük şarkı söylemesi falan. Adam harbi iyi bir şarkıcı, iyi bir müzikal oyuncusu. Tamam. Onun şeyi, onu faydalanmak istiyorsundur. Eyvallah. Joe'yu oynayan Jesse L. Martin miydi adı? Neyse, o da iyi bir şarkıcı. Daha önceki dizilerinden biliyoruz. Tamam, eyvallah. Elinde çok iyi müzikal oyuncuları olabilir de ortaya çıkan sonuç bu mu ya? Ya her şeyi siktir et, her şeyi geçtim. O kadar çok olan biten olay var ki iki dizide de. Hani özellikle Flash'ta ulan Savitar'ıydı, Speed Force'uydu, binlerce şey oluyor. Müzikal bölümüyle sen bunu niye bölüyorsun ya? Geçen bölüm gayet dramatikti. Bu arada incelemesi yapamadım, özür dilerim. Ama dramatik bir olay vardı değil mi orada? Hani Wally çökmüş, Jay kendini feda etmiş, Speed Force'da kalmış, Barry ne yapacağını bilmiyor falan. Gayet karamsar bir ortam vardı. Sen bunu niye bozuyorsun? Böyle böyle dans ederek neyi bozuyorsun? Neden bozuyorsun? İlk defa dizi bu olayın ciddiyetine vardı diye düşünürken bir anda müzikal bölümü. Ya müzikal bölümünü sezonun ilk yarısında yaparsın. Yani ikinci yarıda işler daha da ciddileşiyor. Hani bildiğiniz gibi ara veriliyor. Aradan sonra direkt pat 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 güzel bölümler çıkar. Heyecanlı bölümler çıkar. Dinamiği yüksek bölümler çıkar. Yani neden abi? Ne işe yaradı bu bölüm? Bana söyleyin. Iris dramasını çözdüler. Mon-El'le Supergirl'ün dramasını çözdüler. Bitti gitti. Neden? Ha, Music Meister'ı koyacaklarını söyledik. Koyacak. <laughs> Music Meister'ı koyacaklarını söylediklerinde zaten dedim ki ulan Music Meister falan hani eyvallah mantıklı. Music Meister değil Allah gibi bir şey geldi bölümde. Supergirl'ü izliyorsanız ki ben arada izliyorum artık, takip etmiyorum öyle seri şekilde. Orada 5. boyuttan gelen bir imp var. Superman hikayelerinde oldukça bilinir. Mr. Mizille diye bir adı var. Harbiden öyle. Hiç bugüne kadar 30 senedir, yani 30 yaşındayım. 5 yaşında okumaya başlasam 25 senedir o adamın adını okumaya çalışmadım. Çünkü okunmuyor. Mr. Mr. Scripple gibi bir şey adı var. Onun gibi bir şey yapmışlar. O imp'in özelliği nedir? Mr. diyeceğim ona da artık ismini söyleyemiyorum. Gerçeği, reality bend edebiliyor. O da ne? Gerçeği bükebiliyor. Yani Music Meister'ın bundan ne farkı var? Supergirl'de zaten gördük o adamı, Mister'ı. Kaç bölüm onu verdiler. Onun üstüne Music Meister'ı niye koyuyorsun? Bari onu getir de bir anlamı olsun değil mi? Yani Music Meister normalde sesleri kontrol edebilerek seslerle bir şey yapabilen kötü. Şimdi ona Allah gibi ya. Tövbe tövbe. Onun işte aklına giriyor, oradan çıkıyor, onu yapıyor. Bir anda kayboluyor, bir anda geri geliyor falan. Lan sen kimsin?
Sen Music Meister değilsin o zaman, başka bir şeysin. Zaten dedi ya sen benim kim olduğumu oho hayatta anlayamazsın diye. Sen o zaman bambaşka bir şeysin. Sen nesin? 5. boyuttan gelen bir başka imp misin? Değilsin. DC evrenindeki Loki'nin karşılığı mısın? Trickster gibi bir şey misin? Değilsin. Music Meister deniyor. Valla ben anlamadım neden bu kadar güçlü bir karakter koyduklarını. Neden hani böyle tanrısal güçlere sahip bir şey getirdiler. Bir de motivasyon da çok kötü. Size ders vermek istedim. Başım ağrıyor ya. Vallahi başım ağrıyor. Dizi izlerken başıma ağrı girdi. Zaten dertliyim, sıkıntılıyım bugün. Bir sürü olay oluyor ediyor. Onun üstüne hani dizi birazcık yüzümü güldürseydi ya. Aslında yalan yok. Birkaç bir yerde sırıttım o Kara ile Barry'nin diyalogları arasında birkaç böyle bir gülümseme oluştu yüzümde ama <sighs> sinir sıkıcı. Gerçekten çok sıkılıyorum ya. Ulan hani şu arada Iron Fist iyidir dedim. O da kötü çıktı. Ona sinirlendim. Yani şu an elimizde bir tek Arrow var ya. İnanıyor musunuz buna? Hani geçen sene, son 2 senede yaşadıklarımızdan sonra elimizdeki tek iyi süper kahraman dizisinin Arrow kalması bence biraz saçma. Şimdi ne olacak bu bölümden sonra? Hani Barry ile Iris tekrar barıştı etti falan filan. Önümüzdeki haftalarda Abrakadabra gelecek diyorlar. Lan Kadabra'nın ne işi var burada? Savitar'la ilgilensenize siz ya. Kadabra gerçekten çok gereksiz. Hani Supergirl'e ne olacağını bilmiyorum, ilgilenmiyorum da. Kadabra niye? Kadabra hani bir bölümde harcanacak karakteri. Hele şu an çizgi romanda Kadabra'nın önemi böyle aşmış gitmişken. Spoiler vereyim. Wally West videosunu izlemediyseniz Kadabra'nın Watchmen'deki Dr. Manhattan'la bir bağlantısı var. Bir alakası var. DC evreninde şu an. Hani öyle eskiden tamam biraz şey bir karakterdi. Hani güçlü bir karakterdi de çok fazla önemli bir karakter değildi. Şu an önemi tavan yapmış durumda. Ha, Wally en son onu Speed Force'a gönderdi. Oraya sıkıştırdı ki hani bir şey yapamasın diye. Dr. Manhattan'la bir bağlantısı var. Bu kadar önemli bir karakteri, yani şu an için önemli bir karakteri dizide nasıl harcayacaklar? Harcayacaklar çünkü ya bariz. Flash dediğin harcıyor bütün karakterleri. Göreceğiz yani neden Savitar'la bu kadar şey yapmak varken gidip müzikal bölümü yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Anlamıyorum. Yani Supergirl'ü getirmişsin diziye. Bari Savitar için kullan lan. De bari de ki ya Supergirl, Kara bizim bir sıkıntımız var. Savitar diye bir lavuk var. Çok hızlı, çok güçlü. İşte Speed Force içerisinde şu bu. Hani bir yardım et. Martian Manhunter'ı da getirmişsin. Şu an evrendeki en güçlü kahramanı getirmişsin buraya. Martian Manhunter. Yani adam gerçekten aklına gelecek her güce sahip. En az Superman kadar güçlü. Kask bakımından, yani kodumu oturtma bakımından. Telepatik özelliği var. Şekil değiştirebiliyor. Saydamlaşabiliyor. Objelerin içerisinden geçebiliyor. Gözünden ışın atabiliyor. Evrendeki en güçlü telepatlardan biri. Belki de en güçlüsü. Ya her şeyi yapabiliyor adam. Ama sen demiyorsun ki abi bizde bir Savitar belası var. Bir el at.
Yok. Aa. Ayrıca bak şimdi aklıma geldi. Ulan elinde Martian Manhunter var. Adam telepatik güçlere sahip. Sen niye Cisco'yla Iris orospusunu yolluyorsun oraya? Martian Manhunter şöyle elini tutacak. Diğerlerinin elini kafasına koyacak. Hüp diye çekecek. Bu kadar basit lan. Adamın telepatik güçleri var böyle yapıyor. Ha böyle bir salaklık olabilir mi? Bak şimdi fark ettim bunu ya. Gerçekten bırakacağım bu dizileri izlemeyi ya. Vallahi bırakacağım. Sırf sizin için izliyorum aslında. Yani bırakacağım değil mi? Tabii bırakmayacağım da abi sinirleniyorum. Başıma ağrılar giriyor. Ben niye doğru düzgün dizi izleyemiyorum ya? Ya bu dizi ilk sezon ne kadar iyiydi Flash. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kendimizden geçmiştik. İkinci sezonun bazı yerleri ne kadar iyiydi böyle. Oha diyorduk. Ya bu sezon niye böyle? Supergirl zaten hani 10 üzerinden 6'lık 7'lik bir diziydi en fazla. Onun bu sezonu yani izlerken potansiyel nasıl harcanır onu izliyorum. O yüzden onu da bırakıyorum. İzlemiyorum yani. <sighs> Sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Neyse ya bu kadar. Öf, içimdekileri döktüm. Siz de diziye olan nefretinizi aşağıda yorumlarda belirtirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Dur böyle olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmak istiyorsanız aşağıya tıklayın, çana basın. Videoyu beğenin ya da beğenmeyin. Siz bilirsiniz. Arada arabeske döndüm. Çünkü her şey müzikle daha güzel oluyor. Hadi eyvallah. Bay bay.